Çanakkale'de kazandığı zafer üzerine 3 terfi birden alan Albay Mustafa Kemal, Kolordu Komutanlığı merkezi olan Edirne'ye 16. Kolordu Komutanı olarak gelmiştir. Osmanlı tarihinde bir komutana gösterilmeyen bir tezahüratla karşılanmış, adeta Edirne'de yer yerinden oynamıştır. Şimdi Meriç kıyısında dur, tarihe bir halı ser, o yönden sana doğru inanç rüzgarı eser. Seçilir o deryadan bakarsan ileri, kentin inanç denizi, Selimiye Camii. Dört minare bir kubbe, Sultan Selim Hamisi, Türkiye armağandır Selimiye Camisi. Beyazıt Darüşşifası'nda aşıklar içince iksiri, dünyası değişmiş her iki canın. Kız bir ağaç olmuş, oğlan sarmaşık, ıssız bahçesinde Darüşşifa'nın. Edirne'de bayram var, Edirne'de büyük düğün. Saray içi kaynıyor, vursun davullar bugün. Haydi bire Aliço, uyuyor musun? Kıran kırana güreş var, duyuyor musun? Ülkemin gözdesi sınır kapısı, asalet sırmalı tarih yapısı, ecdattan yadigar şanlı tapusu, kurtuluşun hayırlı olsun Edirne'm.
Edirne'nin Kurtuluşu. Edirne'nin Kurtuluşu iki farklı tarihi olayı ifade eder. Bunlardan birincisi Osmanlı kuvvetlerinin 1. Balkan Savaşı'nda Sırp ve Bulgar kuvvetlerine karşı kaybettiği Edirne Muharebesi ile Osmanlı idaresinden çıkan ve Londra Konferansı ile Bulgaristan Krallığı'na bırakılan şehrin 2. Balkan Savaşı sırasında Enver Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu tarafından 21 Temmuz 1913 günü geri alınması olayıdır. İkincisi ise 1. Dünya Savaşı sırasında Mondros Mütarekesi sonrası Yunan kuvvetince 25 Temmuz 1920'de işgal edilen Edirne'nin Mudanya Ateşkesi gereğince 23 Kasım 1922 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kuvvetlerince teslim alınmasıdır. Günümüzde 25 Kasım tarihi halihazırda Edirne'nin Kurtuluşu olarak kutlanmaktadır.
Edirne. Tabyalara girdim, sesim kısıldı. Seni kimler anlar bilmem Edirne. Şehitlere yanık ağıt dizildi. Yamaçların elem elem Edirne. Hasret gözyaşlarım Meriç'le akar. Duygular Tuncay'la bendimi yıkar. Balkan şehitleri maziye bakar. Şehitlere selam, selam Edirne. Tuna'dan bakınca minare gördüm. Selimiye dediler, Sinan'ı sordum. Burası Osmanlı, tadına vardım. Ezanlarla gülem gülem Edirne. Her taşına dokun, ben Sinan yazar. Minareler baktım, semayı gezer. Gezemem abdestsiz, her taşın mezar. Tabyalarda ölem ölem Edirne. Şairler Edirne'm sende gezerler. Tarih kaleminden şiir yazarlar. Bağrı yanık kuşlar türkü dizerler. Darüşşifa ilim ilim Edirne. Adalet kasrında sorgu sorulur. Üç şerefe sanki örgü örülür. Hakkın divanına oradan varılır. Yaptım dua kelam kelam Edirne. Saray içinde hay pehlivan sesi. Yağlı güreş Ömer kemerdir süsü. Kel Aliço güreşlerin bestesi. Kırkpınar'da olam, olam Edirne. Ülkemin Edirne sınır kapısı. Asalet kokuyor tarih yapısı. Osmanlı'dan miras bize tapusu. Sana tekrar gelem, gelem Edirne.